Evet arkadaşlar, bir şey daha gösterecektim. Unuttum, pardon. Şimdi Curry'nin atış stillerini falan değiştirmeyi göstereceğim. <coughs> En iyi şutör Curry olduğu için şu anda şuradan buradan başlayacağım. Şimdi Curry'e giriyoruz arkadaşlar. Curry çıkıyor. Curry böyle karşınıza çıkıyor. Sonra Signature'a giriyorsunuz. Atış stili Curry'e. Çıkarış zamanı hızlı. Shoot base Danny Granger. Böyle yaparsanız olur. Bir şeye bakacağım. Böyle saçmalıklar. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.